Bundan 20 sene önce Tayyip Erdoğan geldiğinde biliyor musun? İşçi durağında bir araba vardığında 400 kişi bir arabanın başına gidiyordu. Şimdi kahveye bir git sabah git bakayım.
Uçak bile lüks.
Yok hemşerim, adam yok ya.
Şimdi herkes uçakla yolculuk yapıyor ya. Uçak bile lükstü.
Bırak, adam yok ya.
Şimdi herkes uçağa biniyor.
Afganlılar, Suriyeliler olmasın millet acından ölür ya. Afganlılar yapıyor milletin malını, Afganlı güdüyor. Fabrikaları Afganlı çalıştırıyor. Bizimkiler nerede?
Kahvede oturuyor.
Kahvelerde.
Onları 150 liraya çalıştırıyor.
Al papazı He?
Onlara 150 lira yevmiye veriyor. Senin gibiler de kahvede mecbur oturuyor işte.
Yok, kim diyor? Kim diyor? Gel 300 lira yövmeye çalışıyor Suriyeliler gel.
Ben iş yapıyorum hemşerim. İş yapıyorum 500 milyon, 400 milyon bir.
Siz de mi arayışlara gidiyorsunuz abi?
Ben iş yapıyorum, çelik kalıp işi yapıyorum. Gidiyorum kahveden adamın 400 milyona 500 milyon adam bulamıyorum ya. Sen neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Bundan 20 sene önce dinime imanıma var ya. Adam bir arabanın başına 400-500 kişi geliyordu ya işçi durağında.
Ne yapacağım biliyor musun? Sıraya dizeceksin, çöp kokacak. Öyle yapacaksın. Ülkeyi öyle yapacaksın. Sıralara gireceksin. Hastanelerde sıralara gireceksin.
Hangi televizyon bu hemşerim?
5'te kalkacaksın. Pasaport sırasına gireceksin.
Sosyal medya abi, biz internet kanalıyız.
İnternet kanalsınız ya.
YouTube kanalıyız, evet.
Sabah işçi durağına bir git de bir bak bakayım. Adam bulabiliyor mu?
Yo, yapıyoruz biz orada da röportaj yapıyoruz abi.
Hiç adam bakıyor mu? Buluyor mu?
Var yani, Ulus'a gidiyoruz genelde. Ulus'ta var, bekleyenler çok.
He. Kaç kişi var?
Ya işte onun sayısını bilmem abi ben.
Tamam da abi bir adamın bir sigortası olmadı mı?
He.
Bir hastaneye doğru dürüst gitmedi mi?
Niye?
E ben ne anladım o paradan abi?
Senin ustalık belgen var mı?
Yok abi, bölgemiz yok var.
Gideceksin, devlet ustalık belgesi veriyor. Bedava veriyor. Herkesin alıyor.
Gidiyorsun abi, günübirlik para günübirlik gidiyor.
Niye? Ben de gidiyorum.
300 gelse 300 günübirlik ama sigortan olmadı mı?
Niye?
Bir hastaneye gitmedi mi?
Hemşerim şu anda sigortasız adam çalıştırmıyorlar.
Aa şu an git bir hastane kaç para abi? Aa gidelim şurada bir hastane kaç para?
He. Kaç para?
Bir muayene kaç para?
Niye?
Abi en az 500-600'den aşağı çıkamazsın.
Devlet onun da parasını veriyor. Devlet paranı veriyor zaten.
Tek bir sıra bekliyorsun, muayene bekliyorsun. Onu demiyorsun abi.
Mühane oluyorsun paranı veriyor. Ameliyat oluyorsun paranı veriyor.
Zengin abi gidiyor, parası var, bastırıyor özel hastanede ama sana gelince bekle, bir ay bekle.
Niye? Özel hastanedekilerini de gördüm.
Aa şu dişim için abi ben 5 ay randevu beklediğimi biliyorum.
Bak geçen ne oldu? He. Niye?
Aa sana samimiyetimle.
Geçen özel hastanede ne oldu? Karının ağzına para depiyorlar. Özel hastaneye parayla gitmiş idi. Devlet hastanesine git de onu yapıyorlar mı? Yenişehir Hastanesi'ne hiç gittin mi? Ben babamı kanser idi. Kaç sefer götürdüm. Herkes el pençe divan duruyor. Daha ne olacak? Bu devlet daha ne yapacak?
Bilmiyorum abi, ben görmedim.
Neye git?
Ben denk gelmedim.
Hemşerim bu adam geldiğinde ben sırada 100-200 kişi bekliyordu
<laughs> Ben denk gelmedim abi. Benim
Bak Yıldırım
sırada.
yaşım olduğu gibi denk gelmedim abi.
Beyazıt Hastanesi'nden geliyorum yeni mahalleden. 20 gün önce randevu aldım. Kulaklarımdan rahatsızdım. Gittim. Kulaklarımda hiçbir şey yok. Dedim 20 gün önce randevu aldım dedim. 20 gün sonraya verdiler. 20 günde ya ölürüm ya iyileşirim zaten.
Herkes keyfi kederi hastaneye giderse işi olmayan da gidiyor, iş olan da gidiyor.
Tamam mı? Ne keyfi kedere gidecek ya?
Olmayan hastaneye gider mi kurban
Abi 5 ayda ben diş çektirdim
Keyfi kedere,
olayım abi?
abi, 5 ayda.
keyfi kedere.
Doğru.
5 ay randevu bekledim, 5 ay.
Ha. Tam 5 ay günüdür.
Samimiyetimle 5 ay randevu bekledim.
Hemşerim konuştuğun zaman Altı
Vallahi abi.
Abi gelsene be.
dolu konuş.
Dinine imanın herkes bunda.
Ne? Ha.
Bu adam gelmeden önce 20 sene önce hastanelerde kaç tane kuyruk vardı?
Ha.
Bir ilk sıra kuyruğu vardı.
Kuyruk vardı ama ölmüyordun.
Saat 5'te gidiyor. Ne ölmüyordun?
Kuyruk vardı ama giriyordun, muayene oluyordun.
He. Bir odada kaç kişi kalıyordunuz?
Şimdi bir ay önceden randevu.
Bir odada kaç kişi kalıyordunuz?
Şimdi kaç kişi kalıyor?
10 kişi kalıyordu. Şimdi bir odada git, bir odada bir kişi kalıyor ya da iki kişi.
Şimdi kaç kişi kalıyor? He.
Herkesin kendi şahsına ait televizyonlar var.
Doktor yok ki. Doktor mu var?
Ne yok? Herkes aç gözlü olursa devlet memuru aç gözlük yapıyor.
Ne demek aç gözlü ya? Sen adama yol gösterirsen, gidersen git dersen adam durur mu hastanede?
Tabii canım. He. Yapma ya. Ben 100 kiloluk kalıp taşıyacağım, 70-80 kiloluk kalıp taşıyacağım.
Ha. Ha.
O masa başında oturacak, keyfi kedere çayını içecek, kahvesini içecek.
Ha. O adam ömrünün yarısını okumayla geçirmiş.
Sen de bu sonuçta o da vatana hizmet ediyor, sen de vatana hizmet ediyorsun değil mi?
O vatana senin canını kurtarmak için hizmet ediyor.
Niye?
Sen de çalışıyorsun, ben de çalışıyorum.
Sen de çalışıyorsun.
Ben de emekliyim, çalıştım. Emekli oldum.
Ya. Emekli oldun ne güzel.
He. He.
Devletine sahip çıkmazsan yarın Irak gibi, Suriye gibi sen de olun.
Hemşerim.
Para da bulamam.
Devleti idare edenler önce devlete sahip çıksın.
Ya bu adam gelmeden önce neydi ya?
Ya bırak arkadaşım sen o adamı ya.
He? He, kime bakacaksın?
Gerçekleri söyle, ortamı söyle, ortamı.
He. He, SSK'yı batıracaklardı.
Ha. Ha.
Hoşunuza gidiyordu değil mi öyle?
Ha şimdi ne oluyor?
Hastane kuyruklarını beklemek hoşumuza gidiyordu.
Şimdi bakan olduğu bakanlığa dezenfektan veriyor, şey veriyor.
PKK geliyordu, 400 tane PKK karakolları basıyordu.
Erzurumlu milletvekili bak ne diyor bak.
He. Karakolları basıyordu. Hani nerede 400 tane PKK?
Yunanistan'da 300 bin dolara daire almış, 500 3 milyon dolara almış.
He. He. Beşi alınca kar ettik sanıyorsunuz.
Onu ne yapacağız? Onu ne yapacağız?
Çıkınca o kötü oldu diyorsunuz.
Sen önce bak yolsuzluğu, yoksulluğu bir bitir.
He. He. Yok muydu? Bundan önce yok muydu?
Var mıydı bundan önce bu kadar?
Tabii vardı. Nasıl yiyordu?
Böyle var mıydı?
Yazar kasayı milletin tepesine atarken yok muydu?
Ha, 128 milyon doları nereye götürdünüz?
He? He. 17 tane bankayı Tayyip mi batırdıydı?
Ya bırak. Tayyip batırmadı mı Halk Bankası'nı?
Nerede batırdı? He? Nerede batırdı?
Gece lan gece
İş Bankası'nın parası madem bu kadar iyilerde niye de millete ya dağıtmıyorlar?
doları düşürdü, çevresi dolar aldı.
He.
3 saat sonra doları 3 katına çıkardı ya.
97'de 98'de çıktığında, dolar çıktığında neredeydiniz 17 tane banka battığında?
Ya bırak hemşerim, biraz mantıklı, biraz mantık. Piyasayı düşünün de biraz mantıklı konuşun.
Demirel'in yeğenine niye karşı çıkamadılar? Nerede bu para deyin?
Biraz mantıklı konuşun.
He?
Biraz mantıklı konuşun.
Demirel'in yeğenine niye diyemediler?
Hadi ama sen niye geldin?
Hani bu para nerede deyin? He.
Yolsuzluğu, yoksulluğu kesmek için.
He.
Sen yapıyorsun yolsuzluğu şimdi.
Daha ne olacak? İşçi durağına sabah git de bak diyorum ben.
O yapıyorsa, ya elhamdülillah deyip yapıyorsan o adamın yaptığına hiç şey yapma, itiraz etme.
Nerede? He.
Sen hem elhamdülillah diyorsun hem de yapıyorsun.
Niye? Allah razı olsun diyeceğim hemşerim. Bak Yemini yapıyor.
Neden Allah razı olsun? Yediği için mi?
Yapıyor.
13 tane uçağı olduğu için mi Allah razı olsun?
He.
Tamam. Çok o
Çalacak.
Gel, gel şu şeylere bak gel.
çalma malma gerek yok abi, gerek yok.
Gel şuralara bak.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Gel piyasaya bak.
Sağ olun. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Acılı günler göstermesin.
Amin cümlemize inşallah. Buyurun amcacığım.
Köylü çocuğuyum. Tamam mı?
Hı hı.
Çarığı ben duvarda gördüm de giymedim.
Giydirenlerden, giydirmeyenlerden mesela iyiler giydirenlerden Allah razı olsun. Yaşım 70, iki evladım var. Bir evladım %68 engelli. Bu çok önemli.
Evet, geçmiş olsun.
Aile bitti. Bak gerçek bitti. Para çok alıyoruz. Ben para istemiyorum, huzur istiyorum. Tamam mı? Benim oğlum %68 engelli. Ankara Hastanesi'nde çalışırken Kütahya gibi yere fizik tedavi, sağ taraf felç engelli. 14 yıldır uğraşıyorum. Bu çocuğun mahkemesi ta hala geçen seneden beri bitmedi. Bir 6 ay cezaevine aldılar bu çocuğu. Kumpas kurmuşlar.
Çok şahsi konular amcacığım hani.
Çok güzel bir şey söylüyor ama aile bitti. Bunu anlayabilirsiniz. Ben bugün Sincan gibi yerde 200-500 hanenin sebzesini üreten bir çiftçiydim. 1,5 milyon çiftçi var. Ne kadar çiftçi kaldı biliyor musunuz? 500 bin çiftçi kaldı. Nereye varır bu? Şahsi konuya girmeyeyim diyorsun. Aile malını da sattı, mülünü de sattı, toprağını da satacak, babasının üzerine ta. Satamıyorum da. Buyur. Hapishanede çıkaracağım. Çıktı. Tamam, devam ediyor. Şahsi konuya girmeyeyim diyor ama adalet diye bir şey var mı?
Evet.
En azından şahidini dinle, suçu varsa yatır, suçu yoksa çıkart bunu. Doğru mu?
Evet.
Ben bugün Sincan gibi yerde 500 hanenin sebzesi bir günde 250 kasa Adana'ya domates sarardım. Teşekkür ederim. Başka bir şey diyeceğim yok.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi yapamıyor muyuz çiftçiliği?
Bak şimdi yaparım destek. Destek. Yeni yeni bahçelere, evlerin önüne bahçede sebze ekin. Evin önünde bahçede sebzede ne kaldıracak, kimi doyuracak? Sorayım siz de bana cevap verin bakayım bir.
Evet. Yok, doyuramazsınız tabii.
Aa, doyuramazsın. Bugün ben ÇKS belgeli çiftçilik yapan, her şeyi de üreten, akşam kafama yastığı koyduğum zaman 26 yıl devlette çalıştım. Ama huzurluyum. 52 yaşında Kosova gibi yerde barış gücü askerliği yaptım. Ama yatağa yattığım zaman çoluğuma çocuğuma ben bu vazifeyi hak ettim diyor, rahatım. Huzurluyum.
Evet.
Ama böyle şeylerde mesela biz Türkçesi şahsi konu diyoruz ama topluma iletiliyor.
Evet.
Ben bugün şimdi ne bakanlığı diyorsunuz? Aile Bakanlığı. Aile Bakanlığı'na gitmeyene hiç gerek görmüyorum zaten.
Şimdi söz hakkı düşeceği için biraz da şahsi diyoruz. Hani sizin burada anlattığınız ben de sizi ilk defa görüyorum. Doğru mudur, yanlış mıdır, eksiği, noksanı var mıdır bilemediğim için şahsi konu diyorum.
Tabii anladım.
Teşekkür ediyorum amcacığım.
Hakkınızı helal edin.
Sağ olun. Helal olsun.
Ama ben duyarlı kalpten.
Tamam. Tamam.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun ne demek?
Ben devlet, vatan, millet hepimiz biz için. Bak 52 yaşında bu amcan askerlik yapınca huzurluyum. Ben çok köylere Elif kitabı, Kur'an-ı Kerim dağıttım. İslamiyet aşılayacağım diye orada 6 ay durdum, 4 takdirine geldim buraya.
Teşekkür ederiz. Sağ olun amcacığım. Hanımefendi konuşacak mıyız? Buyurun. Vatandaşımızın nabzını yokluyoruz açıkçası. Nasıl vatandaşımızın durumu bunu soruyoruz.
Çok kötü.
Kötü mü?
Kötü.
Niye kötü abla?
Kötü.
Herkes iyi diyor. Neden kötü? Kimine iyi, kimine kötü mü ekonomi?
Hangi kanal bu?
Bir sosyal medya.
Ağır zor geçiniyor. Nasıl olsa geçineceğim.
Evet. Nasıl ekonomi nasıl amcacığım Türkiye'de?
Vallahi bana kalırsa biraz pahalı.
Biraz pahalı diyorsunuz.
Tabii.
Evet. Emekli aileyle zor mu oluyor diyorsunuz?
Zor oluyor işte.
Evet. Tek kişi misiniz?
Yok, dört kişi.
Dört kişi. Siz mi bakıyorsunuz hepsine? Daha da zor o zaman.
Ağır mı ne yapacağım? Kaldıracağım bu. Yalan dünyaya geldik.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Hadi kaldırma.
İnşallah güzel olur.
Oğlan cezaevinde. Gelin bıraktı gitti. Bir tane torun başımda. Bir tane hanım var. Bir de ben varım.
Allah yardım etsin.
Yani ne yapalım? Onu aha, emekliliğine geçindireceğini uğraşıyorum. Mecbur.
Zor. Teşekkür ederiz amcacığım. Sağ olun.
Sağ olun. Siz de sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.